Oğlum bu dayı beni nereye götürüyor lan? Niye öyle baktı lan? <laughs> Basarken de yumruk halinde basıyor yani. Başka şekilde basmıyor. O bayağı ses geliyor lan. Evet, kısmışım. Arkamdan kapılar kapanıyor anasını satayım. Ee, yüklerken galiba bölüm atladığım zaman yükleme ekranı geliyor. Neden bu kadar çok ses var? Oo. Bu arada sesler aynı. Yani
Yes, this all looks
Hey, Mister
Counter Strike bir
normal.
Freeman, I had a bunch of messages for you, but...
nokta iki. Neyse ne, dur bakalım şimdi. Buralara bir bakalım.
Greetings. Good morning, Gordon.
Gordon. Evet, Gordon bu arada karakterimizin adı Gordon. Ve şu anda
Hello.
oğlum burası baya, yani oyun eski olmasına rağmen nedense hep çok hoşuma gitti lan. Bu arada çok hızlı etrafa bakınıyorum ama umarım bir buraya giremiyor muyum? Peki. Buraya girebilir miyim? Güzel, buraya girebilirim. Özür dilerim. Dur dur.
Ah, hello, Gordon. My God, what are you doing?
Yanlışlıkla oldu abi. Yemin ederim yanlışlıkla oldu. Oralar sandalye oynatabiliyorum.
Have you been able to get the beverage machine to work yet?
Gayet iyi. Burada ben bir şey alamayacaksam niye buralara beni gezdiriyorsun ki?
I'm not
Abi buraya geçebiliyor muyuz?
Can we do this later?
İyi peki, gitmem o zaman ben de. Etrafı kurcalamaya devam ediyorum.
You aren't going soft.
Oyunumuzun amacı aslında dış dünyadan gelen... Dış dünya mıydı? Yok. Başka bir boyuttan gelen yaratıklara karşı bir savaş vereceğiz.
Hello there.
Sana da merhabalar. Selam, ben de soda alabilir miyim? Bana o... Aa, aldım harbiden. Sadece bir tane mi alabiliyorum?
This is all within theoretical limits.
Lanet olsun. Pekala.
All have to wear these.
Ne yapıyoruz lan? Sıçıyoruz. Aa, şurada bir kıyafet var. Bunları almışlar. Bunu da ben alacağım değil mi? Niye alamıyorum ki? Şuraya bakalım. He, şurada basmamız gerekiyormuş.
Odd.
Zırh da güzelmiş ha. Aynen.
To the H E V Mark four Protective System for use in hazardous.
Aa bak, F'ye basınca da fener de var. Güzel ya. İlla düğmelere mi basma gerekiyor? Direkt kapıyı açsanız. Bip bip. Güzel, açabiliyorum. Ne zaman canavarlarla savaşacağım peki? Şuralardan gidelim. Ah, ses çok fazla. Pekala, buralara baktık, buralara baktık. Oğlum boş duvara bakıp ne düşünüyorsun ha? Merhabalar. Kimyasal madde. Oğlum nerelere gidiyorum ya? Heh.
Do you know who ate all the donuts?
It's
Inconclusive.
Sonunda ya. Teşekkür ettim. Zenci. Artık dostumsun. O bu ne lan?
Ah, it's good to see you.
It's about to go crazy.
Aa, kırdın lan, kırdın.
Hell is going on with our equipment?
Geri zekalı.
It wasn't To do this in the first place.
Geri zekalı, elini ayağına sokayım. Pekala. Artık şu boyut kapısından geçip yaratıkların gelip sizi öldüreceği mekan ne zaman olacak?
Ah, yes, you're right.
Tamam, ben kahraman için doğdum da şunu bir bakmanız gerekiyor arkadaşlar.
Gordon, we have complete confidence in you.
Well, go ahead. Let's let him in now.
Ha, ikisinin aynı anda bakması mı gerekiyor? Saçmalığa bak. Hayda. İşte bu boyut kapısı arkadaşlar. Ay. Umarım sıkıntılı bir şey çıkmaz. Şuradan bir bakmam lazım. Sıkıntılı bir şey çıkacak. Ben hissediyorum çünkü. Aa, buradan. <laughs> Ulan aynı Counter Strike bir nokta iki ya.
Testing. Testing. Everything seems to be in order.
Pekala. Şuradan değil.
All right, Gordon, your suit should keep you comfortable through all this.
Ben rahatım birader.
The specimen will be delivered to you in a few moments.
Şuraya mı girmem gerekiyor?
If you would be so good as to climb up and start the rotors, we can bring the antimass spectrometer to eighty percent and hold it there until the carrier arrives.
Bunun içine mi zıplayacağım? Yo. Pekala, burada neyi test edeceksiniz? Şuraya bir yer yapmışsınız. Boşa yapmamışsınız demek ki orayı. Şuradan gideceğim. Burada yapabileceğim bir şey var. Aa, düğmeyi açmışlar. Oğlum çalışıyor lan bu. Ben aşağı inmem gerekiyor herhalde. Bir aşağı ineyim. Oğlum boyut kapısı açılıyor lan.
Two, one. I'm seeing predictable phase arrays.
Vay. Eski meski oyun ama bayağı sevdim nedense. Tamam, şimdi ne yapmam gerekiyor?
Stage two emitters activating now.
Aa, gidince canım azaldı.
Gordon, we cannot predict how long the system can operate at this level, nor look to the delivery system for your specimen.
Dur oğlum bir dakika, ben şurada durayım. Bu ne lan? Aa, dur lan ben uzak durayım. İtmem mi gerekiyor?
Clear!
Gordon, get away from the
Shutting down. No. Attempting shutdown.
Ne oluyor lan?
It's not. It's not. It's not shutting down. It's, it's not. Ah!
Oba. Lan ne oluyor? İçine attığım kristalden dolayı mı? Of. Sanırım o dediğim boyuta ulaştık. Ben sadece o taşı içine koymuştum. Başka bir şey yapmamıştım. Aha.
Lan. Oğlum. He? Oğlum saldırmazsınız değil mi lan bana? Oğlum sanırım o yaratıklar geldi. Pekala. Ana! Adamları öldürmüşler. Hayır ya. Benim yüzümden mi yoksa? Oğlum personel mi kaldı amına koyayım? Kapıyı aç. Lan. Bir şey aldım ama sağlık kiti almış. Abi suni teneffüs yap geçer. Ananı. Lan oğlum adamın kafası çıkmış. Abi iyi misin? Yok bu da ölmüş. Ona lan.
Why didn't they listen?
We tried to warn them.
I never thought I'd see a resonance cascade, let alone create one.
İyi misin lan? Oğlum ne yaptınız lan?
Gordon, you're alive. Thank God for that hazard suit. I'm afraid to move him and all our phones are out. Please get to the surface as soon as you can and let someone know we're stranded down here.
Oğlum ben size ne yardım edeceğim lan?
You'll need me to activate the retinal scanners.
Sizin yüzünüzden kaç kişi öldü?
I'm sure the rest of the science...
Bunlar ne? Oğlum. Bunlar ne biçim yaratıklar? Iy. Şuradan geçebilir miyim?
Access denied.
Oğlum access mi kaldı? Şunu bir aç lan.
Access denied.
Birader.
All right.
Şu kapıyı bir açın. Gel. Benim niye yetkim yok? Ben de gözlerine bakıp açmak istiyorum. Oo. Ananı avradını. Ih. Ananı.
Automatic medical systems engaged. Morphine administered.
Kapı açıldı. Benim canım gitti ama ya. Pekala. Oo. Ha, şurada bir şey var. Oradaki bir şey bana dadandı. Oğlum bu ne lan? Bu bana saldıracak mı? Bana taciz edecek gibi hissediyorum. Selam. Aa! Üzerime zıpladı.
Oğlum bu hala geliyor. Aa vuramadı ki, vuramadı ki. Kaç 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 kaç. Ee, etraf lazerle dolu. Aa. Aa! Öldüm mü? O. Ee, tamam buradan geçtim. Tamamdır. Aa! Oğlum cesetten ne istediniz ya? Bu ne lan, bunun içinde bir şey mi var? Yok, organlar çıkmış. Tamam buradan da geçtik. Lan ne oluyor? Aşağı mı atlamam gerekiyor? Aşağı atlarsam ölürüm ama. Bir daha basayım. Yok abi mecbur aşağı atlayacağız. Ya Allah!
Major fracture detected. Automatic medical systems engaged.
Bir dakika ben bu... Abi şurada şey gözüküyor.
Administered.
Ben bu can yenileme şeyi vardı. Onu ben nereden alacağım bu arada? Ya sen ciddi misin? Burada şey mi vardı? Allah belanızı versin. Boş boşuna zıplamış. Ee? Bana lan. Geber lan.
Man, am I glad to see you. What the hell are these things? And why are they wearing science team uniforms?
Bu ne oğlum? Lan. Amına kodum çocuğu. Öl lan.
Whoa, that was close.
Oğlum daha var mı lan buna? Bak benim canım yok. Bunlar beni siker atar. Dikkatli gel bak. Oo şurada bak iki tane var bak. Onları ateş et.
Well, sir, I hate to say it, but you're in bad shape.
Oğlum ateş et ateş. Gerizekalı. Allah belanı vermesin. Tek başıma mı halledeyim illa? Ananı avradın.
User death imminent.
Hata bende canım on.
I'll stay here and guard this area.
Ben neden bunlara bulaştım ki? Abi ben tekrar dirilebilir miyim? Tamam.
Gordon! Man, am I glad to see you. What the hell are these things? And why are they wearing science team uniforms?
Oğlum bana niye ateş ediyorsun?
Man, did you see that? Yeah, we might stand a better chance if we team up.
Bana niye ateş ediyorsun? Gel buraya gel. Heh. Bak önce sen ateş edeceğim, ben sonra vuracağım, tamam mı? Gel buraya. Bak yaratıklar bizi gördü. Ateş et. Lan buradan ateş et. Ne gerizekalısın ya. Heh. Aferin.
Stand back.
Diğerini de öldür.
Bring it on!
Aferin sana. Şu dirilecek bak. Tamam bu da öldü. Bunu kontrol altına alacaktık ama öldürdük. Neyse gel. Ana bu adamı da yemişler. Aa şurada bir şey. Aa cephane. Tamam. Nereye? Ha burada mısın? <laughs> Ben de seni arıyorum. Tamam burada alacağım bir şey yok. Burada bir şey var mı? Yok. Tamam. Ha, şuradan canımı bir yenileyebilir miyim?
I'll bet that stings a bit.
Ne bu kadar mı? Bana daha fazla vermen gerekiyor. Ananı. Oğlum buradaki herkes ölmüş ya. Yaratık mı var?
That's one less horror.
Aferin sana lan. Helal lan sana Yusuf, helal lan. Oo. Birader senin gelmen lazım oraya. Al ata vuramadım. Ananı.
Laceration detected.
Tamam. Birader gelsene amına koyayım. Sen
Okay, I'll wait here and help anyone else who comes by.
gel buradan gel.
Okay, I'll cover you.
Gel şuradan eğilip gel gel. Gel buradan gel. Hay senin beynine tüküreyim. Canım gitti ama olsun. Yine bir yerlere bir ateşler ateşler ediyor. Yukarı kattan gideceğim değil mi? Aa şurada bir şey dadanıyor. Ah bir şey oldu.
Laceration detected.
Lan burada bir şey varmış lan. Oğlum. Oğlum öleceğim mi amına koyayım? Canımı bitirdim.
Vital signs critical.
Oh. Lan. Geber lan.
Unauthorized biological force detected in Sector C.
Geber. Lan oğlum. Öldün mü lan? Oğlum bu bizim adam mı? Tamam. Yapacak bir şey yok.
Birader bir izin ver de geçeyim şuradan. Bu ne lan? Aa! Şunu bir doldur. Evet neyse. Allah'tan kolay ölen şeylermiş. Aa! Aa! Üç mermide mi ölüyorsunuz? İki mermide mi? Tamam, üç mermide ölüyorlarmış. Tamam, bunlara da giremiyoruz galiba. Şurada ben bir şey gördüm ama dur. Şunu ver. Ver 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 ver. Bu kadar mı? Pekala. Hiç yoktan iyidir. Ne kadar iğrenç sesler bunlar. Aa! Allah'ın cezası. Pekala. Umarım bu işin sonu iyiye gider. Burada bir delik var. Aa! Canımı götürdü. Korkuttu beni şerefsiz. Ha, pekala, öbür yola da bir bakmam gerek. Burada bir şey var mı? Aa! Neyse ki aim kendi kendine alıyor. Yine üzerime vazgeçtim. Lan. Mermi sizin yüzünüzden gidiyor. Pekala. Birader iyi misin?
Ah, Freeman. I see you are in this mess too. Fuck, this should make you feel better.
Allah'tan kurtulmuşsun, gel.
Have I been that much of a burden? Yes, I'll glad.
Oğlum bana niye versene? Bana ihtiyacım var.
What? Let's allow me to treat that injury. I'll stay here. I, ah, you've been wounded. Let's try this.
Heh, sağ ol. Bir daha vur, bir daha vur.
I'm slow. Lead the way. I don't suppose you'd reconsider. With my brains and your brawn, we'll make an excellent team.
İyi bari sen yardım ettiğin için seni öldürmeyeceğim.
Who is responsible for this mess?
Geber. Adama emcüklüyor ya. Aç birader. Oğlum ben de gözle açmak istiyorum.
Oo, el bombaları falan var. Ne yenir ama. El bombası var. Mer tamam lan, iyi, ben bayağı geliştim ya.
Well, the dimensional breach is definitely transmitting organic matter.
Tamamdır. Gel gidelim birader. Fazla bombalamıyorum ama mermi mermi bayağı var. Korktum. Ben kendi başıma da hayatta kalabilecek kapasitedeyim bence. Lan! Gerizekalı. Beyniniz. Ee, şey bomba atsam ne olur? Yok, kırılmadı. Pekala, şuradan gideceğiz mecbur. Allah'ım ne olur bir şey saldırmasın. İyi saldırmadı. Aa!
Minor lacerations detected.
Ama dua etmiştim. Bakayım. Şunu bir kapatalım. Oo! Ben boğulmam değil mi lan? Bir daha basayım şunu. Nefese ihtiyacım var değil mi?
Seek medical attention.
Oğlum ama bilmiyordum ki böyle bir şey yapmam gerektiğini.
User
Bir şey merak ettim. Yukarıdan çıktığımı... Aa! Aa!
Ah!
Laceration detected.
Bak korkak.
Yes, I'll wait. Fine.
Çık.
You won't even know I'm here.
Korkak herif.
You're going to have to leave me here, Gordon.
Şunu ver bayağı bir. Bir daha baştan mı sayacağım? Çık lan şunun içinden.
I'm glad this is as far as I go.
İyi, saklanırsan saklan amına. Yukarıdaki hıyarı ben... Aa. Oğlum, oğlum mecbur bunun içine de alacağız. Ee, ana. Orada dur lan. Şerefsiz. Öncelikle bir nereden gitmem gerektiğini çözmek istiyorum. Buradan gidilmiyor. Ha. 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 Tamam dur, şimdi çözdüm. Gel bakayım. Şuraya gitmem lazım. Şu ibnenin var ya, şuradan çıkacağım. Aynen. Ulan ne kadar zekiyim. İyi. Sıçmışlar buraya. Tamamdır, şimdi kurtuldum. Buradan bir şeyler bana saldıracak değil mi? Tamam, bir şey yokmuş.
Aa, mermi buldum. Aa. Maymun. Aa, şunu atlamam lazım. Tamam, on numara. Oyunda gayet iyi ilerlememi kesinlikle bakmayın da oğlum ben nereye gidiyorum? Aa. Aa. Uzak durun. Ben kesin nişancıyım herhalde. Mermim bitti. Oğlum hala geliyorlar. Ya. Oo. Şuraya var ya, ben ne atacağımı gayet iyi biliyorum. Ya şunu al bakayım. Nasıl bir bok olmadı? İşte böyle. Manyak. Oğlum hala gelmeye devam mı ediyorsunuz? <laughs> Bombaya bak nereye gitti. Aşağıya gitti o da. Artık bir patlayabilir misin? Yok oğlum, ben böyle daha çok zarar ediyorum.